Cirit sporuna e, amcamın sayesinde başladım. Kendisi beden eğitimi ve spor yüksekokulu'nda antrenörlük bölümünde okuyordu. E, sonra Antalya'ya geldi ve dedi ki işte Eda cirit atma branşına uygun. Bu şekilde serüven başladı. Onunla birlikte antrenman yapmaya başladım. Antrenmanların sürecinde arkadaşı olan Fatih Avan'la birlikte devam ettim. Onunla beni tanıştırdı ve o da aynı branşı yaptığı için aynı şekilde antrenmanlarımla onunla birlikte devam ettim.
Biz de Antalya'da kampa gittik ve bu kampta Eda'nın ciride olan yeteneğini gördük. Dedik ki yani gel beraber antrenman yapalım. Hikmet de zaten böyle şeyler açıktı. Eda ile beraber antrenman yaptık o dönemde. Eda'nın zaten ne yapabileceğini, neye yeteneğinin olduğunu falan aşağı yukarı sezebiliyorduk tabii ama yani ben sporcuydum ama bunu görebiliyordum.
Yani Fatih abi zaten benim küçüklüğümü tanıyordu. Yani onunla birlikte küçüklükten beri çalıştığım için çok yabancılık çekmedim. Aynı şekilde o da bana beni tanıdığı için antrenman programını gayet de iyi bir şekilde devam ettirdi ve başarı kaçınılmazdı zaten.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Akseki'nin Bademli kasabasından Antalya'ya geldik. Elimizde yok, avucumuzda yok. İşte iki yetim düştük yola geldik. Geldiğimizde kimse yardımcı olmadı. Hanıma dedim ki çalışalım, çabalayalım, bir şeyler sahibi olmaya çalışalım. Hanım da tamam mı? Tamam. Çalışmaya başladık. İşte kızımız oldu.
Eda'mız. Gece gündüz koşturmaya başladım. Derken çocuk büyüdü.
iki bin altı iki bin yedi yılında bizim yollarımız kesişti Eda'yla. Ee, Eda'yı, Eda'da kendimi gördüm sanki. Çünkü ben de onun gibi sporla ilgilenen, atletizm yapan bir öğrenciydim. Ee, ve Eda böyle çok hırslı, güçlü, vücut olarak da güçlü, öfkesi güçlü, sevgisi güçlü. Ee, bunu görünce dedim ki beden eğitimi öğretmenine, bu çocuğun bu öfkesini, bu sevgisini olumlu bir şeye yönlendirmemiz lazım. Bu gücü kullanmamız lazım. Diğer arkadaşlarından da iri yapıya sahipti. Bunun üzerine bir deneyelim dedi beden eğitimi öğretmeni. Böylelikle atletizme başladı önce Eda.
Mahallede bizim aynı semtte oturduğumuz sporcu iki tane ekiz kızlar vardı. Onların şeyiyle beraber okuldan gelirken spora gidelim, hadi Eda seni de götürelim, beraber gidelim diyerekten Eda'yı şey yapıyorlar. Eda da diyor ben spora gideceğim, anne spora gideceğim. Benim de çocuk ufak ufak oğlan var, küçük yani, bir de rahatsızdı, hastaydı. Onun için gidiyorlardı. Ee, akşam oldu mu, ezan okundu mu sicime sırtıma sarıyordum çocuğu. Gidiyordum, önüne almaya gidiyordum. Ee, son sonraları getiriyordum. Her gün böyle yağmurda çocuğu koyup uyutup gidiyordum. Hani her gün çıkıyordum. Bir gün amcası geldi dedi, yenge dedi ben dedi evden alırım dedi. Eve korum seni dedi. Ben hani göndermeyi bırakacaktım. Öyle deyince babası da dedi destek çıktı. Kızım git dedi. Sen dedi ben sırtımda dedi yük taşırım, hambalcılık yaparım dedi. Seni gene okuturum dedi. Spora başladı böylelik sıra.
Biz zaten ailecek e, biraz heybetli bir aileyiz. Lakabımız da yani Antalya'da devin torunları olarak geçiyor. E, Dedem, babamın dedesi var ve o işte iki on beş boyunda falan e, böyle heybetli ve ay böyle ayağı falan bastığında yer falan titrermiş yani. O devi, dev geliyor derlermiş.
Yani köylü yani arkasında şeymiş, yani köylü korkarmış. O kadar kuvvetliymiş ki köyde ne derse dedemin dediği olurmuş. Bir de yayla şeyi, hani hayvanın besinlerinden, yani bunun içinde Eda da dahil. Şimdi falan davar sütü, davar yoğurdu, davarın peyniri kendim buradan göndereyim Adana'ya falan şişelere şoklarım, göndereyim. Hayvan şey, şeyiyle beslenir Eda. Yani organik, hep organik şeylerle beslenir.
Dileriz daha da iyi bir atış yapar. Şu anda beşinci sırada atletimiz Eda Tuğsuz sevgili seyirciler.
Atışını yaptı Eda. İyi bir atış. Fatih Havan, Daegu'da dünya beşincisi olan Fatih Havan onun antrenörlüğünü yapıyor ki Fatih daha cirit atmayı aslında bırakmadı. Sakatlığı nedeniyle ara vermişti. Geri döneceğini biliyoruz.
Şu an için olimpiyatlarda madalyaya en yakın sporcu olan Eda'nın bunu başarabilecek belki tek Türk sporcusu, bayan olarak, erkek olarak madalya alması, altın madalya alması için bu spor tarihine de geçmeli diye düşündüğüm için burada tarihi bir misyon üstlenmek istedim. Ve en büyük amacım, en büyük hayalim olimpiyatlarda bir sporcuya madalya kazandırmak. Benim hayalim buydu. Sporcu olarak bunu gerçekleştiremedim. Yani gidişatım da bunu göstermiyor. Yani olabilir mi, olamaz mı diye çok da düşünmüyorum ama olabilecek bir sporcu var ve çok profesyonel. Kendine çok iyi bakan, hedeflerini çok iyi bilen, ne yapmak istediğini çok iyi bilen bir sporcu var. Böyle profesyonel bir sporcuyla çalışmak da ayrı bir keyif. Yorulmuyorum en azından yani. O yüzden de antrenman yapabiliyorum yani.
iki bin on dörtte E O F'da Avrupa şampiyonu oldum. Ee, Genç, Yıldızlar Gençlik Olimpiyatlarında. Aynı zamanda oyunlar rekoru kırdım. Sonra e, iki bin on beşte Akdeniz Oyunları'nda yarışma fırsatı oldum en küçük sporcu olarak. Dünya Yıldızlar'da dünya beşincisi elde ettim. iki bin on altıda Dünya Gençler Oyununda dünya üçüncülüğü elde ettim. Bu şekilde Türkiye rekoru kırdım. iki bin on altı yılında Mayıs ayında altmış yedi yirmi birlikle U yirmi üç Avrupa rekoru kırdım. Şu an hala bana ait. Bundan ötürü ise Temmuz ayına kadar falan Dünya Atletizm Şampiyonası Ağustos ayındaydı. Temmuz ayına kadar dünya liderliğinde listelerin birinci sırasında ilerledim. Dünya Şampiyonası'na giderken üçüncü sırada gittim. Türkiye'de rakibim yok. Çünkü bana en yakın olan elli metre atıyor. Ve <laughs> ben artık şey, uluslararası yarışta hep hedef aldığım için yani altta gelen çok iyi isimler var. Onlar da inşallah olimpiyatlarda, Avrupa Şampiyonalarından benden sonra boy gösterebilecek sporcular var. Ama şu an jenerasyonda yok. iki bin yirmi olimpiyatları her sporcunun hayal ettiği olimpiyatlar. Sporun en zirve olan müsabakası. Tabii ki de orada yarışıp ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Güçlü rakiplerim olacak çünkü bir olimpiyat dünya şampiyonası gördüm, orada yaşadım ve kolay değiller. İyi bir tecrübe atlattım. Rakiplerimi tanıyorum, onlar da beni tanıyor. Ben onlardan korkuyorum, onlar da benden korkuyor. Bakalım göreceğiz.
Aslında ben e, kış Avrupa Şampiyonası'nda atmıştım olimpiyat kotasını ama işte ülke şeyin I A F'ın belirlediği bir şey var. E, ay var. Ondan sonra atmam gerekiyordu. E, kısmet Diamond League oldu. İlk yarışımda Diamond League'de e, kotayı geçmeyi nasip oldu. E, giderken e, hissiyatımı hatırlıyorum da ya acaba işte ilk e, yarışımda olimpiyat kotasını geçebilir miyim falan böyle bir şeyi vardı, tedirginliği. Ama antrenmanlarımın göstergesi gayet iyiydi, verimliydi. O yüzden dedim ki ben bunu atarım ve olimpiyat kotasını da geçerim. E, nitekim de öyle oldu. E, ilk olimpiyat kotası yarışımda e, bunu aldım. Bir sporcunun hayali, en büyük zirvesi artık olimpiyatlardır. Ee, olimpiyat oyunlarına ilk defa katılacağım. Kendi yaş kategorimde Yıldızlar Olimpiyatına katılma şansı e, buldum. O atmosfer çok değişik ve heyecanlıydı. E, düşünemiyorum yani Büyükler Olimpiyatı nasıl olur diye. Ama şöyle bir avantajım var. E, antrenörüm bu e, deneyimi tattığı için e, bana tecrübelerini en iyi şekilde aktarmayı biliyor. O yüzden bu yönden şanslıyım.
Tabii şimdi olimpiyatın havasını solumuş, olimpiyatta yarışmış, olimpiyat atmosferini görmüş bir sporcu olarak sporcumu e, bu olimpiyatlara, iki bin yirmi Tokyo olimpiyatlarına hazırlarken tabii ki kendi tecrübelerimden, e, olimpiyat öncesi yaşantımdan nelerden e, hata yapmışsam e, onu onun yaşamaması için, e, daha sağlam adımlarla ilerlemesi için tabii ki bilgi birikimimi aktarıyorum. Bu biraz avantaj. Tecrübe bence her zaman önemli.
Önceden böyle dünya çapında bir ciritçi olmadan önce küçükken yani ya nasıl atıyorlar falan diye aslında böyle bir serzenişte bulunuyordum. Fakat artık Diamond League'ler biliyorsunuz ki Dünya Şampiyonası'ndan, Olimpiyat'tan, Avrupa Şampiyonası'ndan sonra en iyi ilk on atletin yarıştığı müsabakalar oluyor. Ve ben oraya katılma şansı elde edince bakıyorum ki aslında rakiplerim de benden çok böyle üstün yetenekli falan oldukları yok. Sadece doğru planlama, doğru antrenör ve da doğru antrenman sistemi. Çünkü tesisimiz, her şeyimiz, gereken her şey sağlanıyor fazlasıyla. Yani inşallah ilk olimpiyatımda güzel dereceler elde edeceğime inanıyorum.
Tek amacım var, olimpiyatlarda madalya aldırmak ve madalya e, alan sporcularla çalışmak. Ama bu olimpiyat dediğim gibi hayalim. Bu olmazsa iki bin yirmi dört bir gün olacak yani.
Gerçekten de bu bir söz söylemiştim. Olimpiyat şampiyonu olmadan asla bırakmayacağım bu sporu diye. Allah bana inşallah sakatlık, herhangi bir sorun vermezse bunu gerçekleştirmek istiyorum. Spor bu. Ee, bazen nankör olabiliyor. Ee, herhangi bir aksilik olmazsa, işte yaşımın verdiği tecrübesizliğe yenilmezsem ve orada gerçekten de ayaklarım yere basarsa final atacağıma inanıyorum.